Herkese merhabalar. altı Şubat depremlerinden sonra daha önce olmaz denilen yerlerde depremler olmaya başladı. Deprem riski en az bölge olarak bilinen Konya, Niğde gibi şehirlerimizde bile depremler olmaya devam etti. Şu artık çok net bir şekilde bilinen bir gerçek: Türkiye bir deprem ülkesi. Bu videoda deprem gerçeği ile ilgili çok önemli ve güncel bilgiler paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Türkiye aktif fay hatları üzerinde yer aldığı için sık sık depremlerle sarsılan bir ülke. Son dönemde yapılan kapsamlı bilimsel çalışmalar, yeni fay hatlarının keşfedilmesiyle deprem tehlikesinin boyutlarını bir kez daha gözler önüne serdi. Bu gelişmeler Türkiye'nin deprem tehlike haritasının güncellemesi sürecinde büyük bir adım olarak karşımıza çıkıyor. TÜBİTAK liderliğinde yürütülen ve iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar tamamlanması planlanan projeyle Türkiye'nin tüm aktif ve diri fay hatlarının paleosismolojik özellikleri belirlenerek kamuoyu ile paylaşılacak. Bu büyük proje Afet ve Acil Durum Yönetimi AFAD, Maden Tetkik ve Arama M T A, Türkiye Belediyeler Birliği ve yirmi iki üniversitenin işbirliğiyle gerçekleştiriliyor. Proje kapsamında oluşturulan Türkiye Diri Faylarının paleosismolojik özelliklerinin belirlenmesi araştırma platformu, yüz bilim insanı ile araştırmacı ve bursiyerlerden oluşan doksan kişilik bir ekip tarafından yürütülüyor. Yaklaşık on aydır devam eden çalışmalarda on dokuz ayrı noktada yüz yirmi sekiz diri fay üzerinde yoğun incelemeler yapılıyor. TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal ve dokuz Eylül Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hasan Sözbilir, proje kapsamında altı Şubat iki bin yirmi üçteki yedi nokta yedi büyüklüğündeki ilk depremin merkez üssü Pazarcık ilçesinde çalışmaları inceledi. Projede önemli bir gelişme Narlı fayı üzerinde başlatılan çalışmalarda yaşandı. Doğu Anadolu fayına bağlı yeni bir fay hattı keşfedildi. Profesör Doktor Hasan Sözbilir, Narlı fayında yapılan incelemeler sonucunda altı Şubat iki bin yirmi üçteki depremlerde bu fayın kırılmadığını ancak yeni bir fay hattının doğduğunu belirtti. Bu yeni fayın hareketi Narlı fayının hareketiyle uyuşmuyor ve Doğu Anadolu fayına bağlantılı olduğu düşünülüyor. Bu tür yeni keşifler deprem tehlikesini daha iyi anlamamıza ve gerekli önlemleri almamıza yardımcı oluyor. Daha önce Kayseri'nin Sarıoğlan ilçesinde de önemli bir keşif yapılmıştı. Burada yapılan yer radarı ve drone ile kapsamlı jeofizik çalışmaları sonucunda yeni bir diri fay hattı tespit edilmişti. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nden Profesör Doktor Fikret Koçbulut bu fayın paleosismolojik özelliklerinin belirlenmesi amacıyla detaylı araştırmalar yaptıklarını belirtti. Bu çalışmalar Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin deprem master planı kapsamında destekleniyor ve iki yüz milyon metrekare alanda mikro bölgeleme çalışmaları sürdürülüyor. Bu kapsamda AFAD, M T A ve Türkiye Belediyeler Birliği işbirliğiyle yürütülen çalışmalar Sarıoğlan Tatılı Hendeği'nde yeni fay hatlarının tespit edilmesini sağladı. Yapılan jeofizik incelemeler ve kazı çalışmaları sonucunda bölgede fayın varlığı ortaya konuldu. Profesör Doktor Hasan Sözbilir, Türkiye'nin deprem gerçeğiyle yüzleşmemiz gerektiğini ve bu konuda bilim temelli çözümler üretmenin önemini vurguladı. Depreme karşı dayanıklı binaların inşası hayat kurtarıcı öneme sahip. Erzincan'da bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yaşanan büyük depremden bu yana ülkemizin çeşitli bölgelerinde hareketli bir deprem aktivitesi gözlemleniyor. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat iki bin yirmi üç depremleri birkaç fayın birleşerek aynı anda kırıldığı ender depremlerden biri olarak dikkat çekiyor. Bu durum deprem tehlikesinin her zaman gündemde kalması gerektiğini bizlere bir kez daha hatırlatıyor. Türkiye'de dört yüz seksen beşin üzerinde diri fay parçası bulunuyor ve bunlar beş nokta beş büyüklüğünün üzerinde depremler üretebilir. Yeni yapılan bilimsel çalışmalar yeni fayların olduğunu ortaya çıkarıyor. Yeni fayların bulunması ya da fay hattının bulunduğu bir yerde yaşamak sakıncalı değil. altı Şubat depremlerinden önce de sonra da karşı çıktığım bir şey var. Onlar da apartmanlar. Apartmanların insan şerefine uygun bir yaşam alanı olduğunu düşünmedim hiçbir zaman. Çocukluğum müstakil evlerin arasında geçti. Apartmanlarla liseden sonra tanıştım. Ben belki çevresi çok iyi düzenlenmiş ya da kaliteli diye tabir edilen bir yerde yaşamıyordum. Ama şunu tüm Türkiye çok iyi gördü. Müteahhitlerimiz bize dayanıklı apartmanlar yapmamışlar. Bu binaları denetlemesi gereken kurumlar ise işini hakkıyla yerine getirmemişlerdi. Yani lanet olası apartmanlar insan şerefine aykırı yerlerdi ama onları bile sağlam yapma gereği hissedilmemişti. Neden apartmanların insan yaşamı için doğru yerler olmadığı ile ilgili, e, yorumlarda merak edenleri görürsem anlatırım. Bunu illaki birileri düşünüyordur diye bekliyorum ve umutluyum. Deprem gerçeğiyle yüzleşmek ve gerekli önlemleri almak hepimizin sorumluluğunda. Bu konuda daha fazla bilgi ve güncellemeler için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.